Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Sünen-i Tirmizi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu zühd bölümü ile ilgili hadis-i şerifler okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah okumuş olduğumuz bu hadislerle hayatını ikame eden, kendilerini zühde yönelten, Allah Azze ve Celle'ye daha fazla itaat ve ibadet etme durumunda olan kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyler. İnşallah her birimiz adına. Hayırlı amellerde acele etmek gerekmektedir. Bu noktada bize Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan gelmiş olan bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. 7 şey gelmezden önce hayırlı amelleri işlemeye devam edin. 7 şey gelmeden önce hayırlı amelleri işlemeye ne yapın? Devam edin. Neyi bekliyorsunuz? Her şeyi unutturacak yoksulluğu mu? Her şeyi sizin hayatınızın içerisinden çekip alacak ve sizi dünyevi sıkıntılarla karşı karşıya getirecek yoksulluğu mu? Yoksa azdırıp da saptıran zenginliği mi bekliyorsunuz? Bedeni tüm güçleri bozan hastalığı mı bekliyorsunuz? Bunaklık meydana getiren ihtiyarlığı mı bekliyorsunuz? Ansızın geliveren ölümü mü bekliyorsunuz? Yoksa gelmesi beklenen Deccal'in fitnesini mi bekliyorsunuz? Yoksa kıyamet saatini mi bekliyorsunuz? Ki onun gelmesi daha dehşetli ve daha acıdır diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapıyor? Bize bildirmiş olduğu bu hadiste 7 şey gelmezden önce hayırlı ameller işlemeye kendinizi ne yapın? Sevk edin. Bu 7 şey kişinin yoksulluk ile karşı karşıya gelmeden Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlerle zengin olduğunu kanaat edip Allah'ın dini uğruna harcaması gerekliliğini algılaması gerekir. Allah Azze ve Celle şu anda cebimizde 5 lira var ise yarın o 5 lirada olmayabilir. Bu 5 lira var iken bu 5 liranın 1 lirasını ne yap? Allah'ın dini uğruna tasaddukta bulun. Allah Azze ve Celle'nin dini adına harca. Bunu yaptığın zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu 7 amelden bir tanesini ne yapmışsın demektir? Kurtulmuşsun, bir tane amelden uzaklaşmışsın demektir. Ama bu 5 lira nasıl olsa yarın ben çalışmayabilirim.
Kış geliyor, kışın ihtiyaçlarım daha fazla olabilir. 2 gün sonra çocuğu belirli bir şekilde üzerine almam gerekli olan elbiseler var deme durumunda olarak kenarıya atar, kenarda bekletir isem Allah Azze ve Celle elimden çekip aldığı zaman o elimdeki nimetlerle kendimi cehennemin azabından uzaklaştırabilecek bir amel işlemeye yönelmemiş olurum. Bunu ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birinci maddede bize bildiriyor. İkincisi, azdırıp da saptıran bir zenginliği mi? O 5 lirayı kenarıya koyduk, yarın bana lazım olur diye Allah Azze ve Celle önünü açtı. Seni mal ile imtihan etmek istiyor. Sana bir 5 lira daha verdi, bir 10 lira daha verdi, bir 50 lira daha verdi. Bir baktın ki senin cebinde 500 lira olmuş. Bu 500 lira senin hiç ummadığın, beklemediğin bir meblağydı. Sen ne yaptın? 500 lira ile kendinin zengin konumda olduğunu zannettin ve o zenginliğin içerisinde 500 liradan tasaddukta bulunman gerekli olan 5 lirada 1 lira ise 500 lirada kaç liradır? 5'te birine denk gelmesi için 100 liradır. 100 lira vermedin, 5 lira çıkardın verdin, 10 lira çıkardın verdin, 15 lira çıkardın, 20 lira çıkardın verdin. Yine de Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu maldan gerektiği gibi tasaddukta bulunmuş olmadı. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu mal neyse biz o verilmiş olan malı Allah'ın dini uğruna harcama halinde olamıyor ve o doğrultuda harcayamıyor isek o mal bizim üzerimize sıkıntı olarak verilmiştir, hayır olarak verilmemiştir. Kimi kişiler de Allah Azze ve Celle kendilerine mal verdikçe azgınlık içerisine girerler ve hayatları İslam'dan uzaklaştıkça uzaklaşır. Rabbim Azze ve Celle hiçbirimizi o durum içerisine düşen kullarından eylemesin ki bu noktada bir tane sahabe vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip de Ya Resulallah bana dua et de Allah Azze ve Celle bana bir koyun versin demişti. 3 defa bunu tekrarlamış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine en sonunda yani Allah Azze ve Celle'den koyun vermesini istememe durumunda oluyor ilk başta istediklerinde. Daha sonunda üçüncüde geldiği zaman Seleme ismindeki o kişiye ne yapıyor? El açıyor. Allah Azze ve Celle kendisine bir koyun veriyor. O koyunun bir kuzusu oluyor. O kuzu ile koyunu besliyor. Bir yıl geçiyor. Onlardan bir kuzu daha oluyor. Derken 3 oluyor, 5 oluyor, 10 oluyor, 20 oluyor, 100 oluyor, 1000 oluyor, 1500, 2000 oluyor ve yaşamış olduğu Medine'nin içerisi kendisine dar gelmeye başlıyor. 100 olduğu zaman, 150 olduğu zaman artık yaylaya çıkması ihtiyacını hissediyor ve yaylaya uzaklaşıyor, yaylaya çıkıyor. Medine'den uzaklaşmasına binaen farz olan namazlara cemaate katılmayı terk etmeye başlıyor. Arkasından cuma namazlarına gelme durumunda olan Seleme artık cuma namazlarına da gelmez oluyor. Namazdan bu şekilde uzaklaşıyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zekat memurlarını kendisine zekat vermesi için gönderdiğinde siz dönüşte bana uğrayın diye o sahabeleri gönderiyor. Dönüşte o sahabeler uğradığı zaman mallarının, koyunlarının içerisindeki en kötüsünü seçip onlara zekat olarak veriyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin dininden uzaklaşıp gidiyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında ise daha fazla zekat vermeye çalışmasına binaen artık Resulullah'a verilmemiş olan zekatı ben kabul etmem diye Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kendisinden ne yapmıyor? Zekat olarak vermesi gerekli olan o malları da alma halinde olmuyor. Kendisinden bütün sahabelerin uzaklaşma durumu ortaya çıkıyor. Yani verilmiş olan malların her biri bizim için ne değildir? Hayır olma durumunda değildir. Allah Azze ve Celle'den biz vermiş olduğu malın hayırlısını istememiz gerekir kardeşler. Hayırlı olan malı istemezsek verilmiş olan malların birçoğu bizi cehenneme doğru sürükleyebilir. Bunu da unutmamalıyız. Ve üçüncü olarak ise bedeni tüm güçleri bozan hastalığı mı? Kişinin bedenini ve bütün güçlerini, dünya hayatını değiştiren, gitmesi gerekli olan yere gitmesine engel olan, gideceği yerlerden uzaklaştıran, evden çıkmasına belirli bir şekilde engel olma durumunda bulunan, insanların içerisine çıkmasını engelleyen, insanlarla diyaloğunu engelleyen bir hastalığın geldiği an mı siz Allah Azze ve Celle'ye yönelip ona itaat etme durumunda olacaksınız? Hastalık yok iken Allah Azze ve Celle size sağlık, sıhhat vermişken bu vermiş olduğu sağlık ve sıhhati ne yapın? Allah Azze ve Celle'nin dini adına kullanma halinde olun ki Allah Azze ve Celle bu kulum sağlıklı iken beni anmak için ne yaptı? Bedenini ayırdı deme durumunda olsun veya sağlıklı iken beni zikretti, beni andı desin ve öyle kaydetsin kardeşler. Ansızın geliveren ölümümü, yaşamış olduğumuz hayat bildiğimiz üzere çok kısa olduğunu söylüyoruz.
Bir yıl önce oturduğumuzda da çok kısa bir hayat var diyorduk. O bir yıl geldi geçti, ne zaman geldi geçti bilmiyoruz. 15 yıl öncesinde hayat çok kısa diyorduk. O 15 yıl geldi geçti. Yine hayat çok kısa diyoruz. 15 yıldan da ses soluk yok. Allah Azze ve Celle 15 değil 150 senede ömür vermiş olsa o 150 sene ömürde ne olacak? Gelip geçecek. Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu yaşam standartları içerisinde ne yapın? Allah Azze ve Celle'yi anın. Ömrünüzü Allah'ın istediği doğrultuda ayarlamaya çalışın diye ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizi uyarıyor kardeşler. Yoksa gelmesi beklenen Deccal'in fitnesini mi bekliyorsunuz? Deccal fitne ile geldiği zaman onun fitnesine yenik düşüp de onun fitnesinin sizi aldatmayacağını biliyor musunuz? Veya onun fitnesi geldiği zaman doğru yolu bulabileceğinizi algılıyor musunuz? Yani Mesih Aleyhisselam'a tabi olabileceğiniz garantiniz var mı? Böyle bir garantiniz de olmamasına binaen siz Deccal ortaya çıksın da biz işte hayırlı ameller işlemeye başlarız mı diyorsunuz ki kıyametin son anları geldikten sonra tövbe etmek de ne olmayacak? Kabul olmayacak. Kişilere verilmiş olan ömrün içerisinde sağlığı, sıhhati yerinde iken, hasta değilken Allah Azze ve Celle'yi anması nedir? Daha doğru olarak veya daha güzel olarak kendisine tavsiye edilmiş olan emirlerdir kardeşler. Yoksa kıyamet saatini mi bekliyorsunuz ki kıyamet saati geldiği zaman her şey bitmiş olacak ki onun gelmesi daha dehşetli ve daha acıdır diye ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her birimizi uyarıyor. İşte bu 7 tane etken inşallah anlaşılmıştır. Bu 7 tane etkenden uzak kalma adına çabalamamız, gayret sarf etmemiz ve Allah Azze ve Celle'ye yönelmemiz gerekmektedir. Kim bu 7 tane kendisine bildirilmiş olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dilinden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin iki dudağının arasından çıkmış olan ve gerçekleri belirleyen bu halleri hayatına endeksler geçirirse vallahi de billahi de o kişi kazançlıdır, karlıdır. Bu halleri yerine getirmeyen her birimiz başta ben olmak üzere zarar etme durumunda olanlardan olurum. Ne kadar bu Resulullah'ın buyurmuş olduğu emirleri yerine getirdik, o kadar biz neyiz? Karlı durumdayız. Bunu asla unutmayalım inşallah. Ve bunun yanında ölümü kişi ne yapmalıdır? Sık sık hatırlamalıdır. Ölümü asla unutmamalıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurmuştur. Tüm lezzetleri kesip koparanı çok hatırlayın. Bütün lezzetleri, tüm lezzetleri yok edip tadını ortalıkta bırakmayan o hatırlamanız gerekli olan şey nedir? Ölümdür. Ölümü çok hatırlayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu rivayetlerin içerisinde geçmemekte ama başka kaynaktan hemen aktaralım kardeşler. Size bir zaman ben kabir ziyaretini ne yapmıştım? Yasaklamıştım. Şimdi artık kabirleri ziyaret etmenizi size serbest bırakıyorum. Zira kabir ziyareti size neyi hatırlatır? Ölümü hatırlatır. Yani kabirde kişi 5 dakika oturup tefekkür ettiği zaman dünyanın içerisindeki bütün her şeyin oraya gideceğini algılama halinde olur. Allah Azze ve Celle'ye biraz daha yaklaşma durumu ile karşı karşıya kalır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin başka bir buyurmuş olduğu rivayette ki insanların üzerine vehin geldiği zaman ki insanlar vehin içerisine düştüklerinde halleri çok kötüdür. Veya insanlar bir gün gelecek vehnin içerisine girecekler. Ya Resulallah, vehin nedir? Ölüm korkusu ve dünya sevgisidir diye mealen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu manada rivayeti ne yapıyor? İnsanlığın yani ümmetinin ölümden çok korkacağını ve dünyayı çok seveceğini bize bildiriyor. Biz de dünyayı fazlasıyla sevme durumu içerisine girmeden dünyaya yönelmemiz yerine ahirete yönelip ölümden korkma durumunda olanlardan olmayalım inşallah kardeşler. Allah'a karşı sorumluluk bilinci ile kişi ağlayabilir mi? Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyarak insan ağlama durumunda olabilir mi? Ki bu rivayet de Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan gelmekte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. Allah'a karşı duyduğu sorumluluk bilincinden dolayı ağlayan kişi, Allah Azze ve Celle'ye karşı yukarıdaki hadislerde okuduk ve aktardık. Bu emirleri yerine getiremediğinden dolayı hüzünlenip kişi ne yapıyor? Ağlama hali ile karşı karşıya geliyor ve ağlıyor. İşte bu kişi sağılan süt memeye dönmedikçe cehenneme girmeyecektir. Sağılan süt ineğin karnından, koyunun memesinden, keçinin memesinden sağılmış olan veya annenin memesinden çıkmış olan süt geri memeye dönme durumu olmadığı sürece ne olmayacaktır?
cehenneme girme halinde olmayacaktır. Yani Allah Azze ve Celle kendisi için ağlayan gözleri cehenneme koymayacaktır. Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılmak için çalışıp çabalayan kişiye bulaşan toz ile cehennem dumanı bir araya gelmeyecektir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yaptı? Bize buyurdu ve aktardı. Bu hadisin içerisinde de şöyle kısa bir açıklama yapalım inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu bu hadiste öncelikle alimlerin hadisi şerh etmiş olduğu açıklamalara bakma yükümlülüğümüz vardır. Yani Hacer Eskalani rahmetullahi aleyh bu hadisi nasıl şerh etmiştir? İbn-i Kayyım nasıl şerh etmiştir? Biz buna ne yapmalıyız? Bakmalıyız. Veya Elbani bu hadisi nasıl şerh etmiştir? Bakma halinde olmalıyız ki o alimlerin bu noktada veya bu hadiste yapmış oldukları açıklamalar şöyledir. Kişi Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeyi ortak koşmayacak. Yani şirk koşan bir kişi olmadığı ve Allah Azze ve Celle'nin dini yücelsin diye gitti, nöbet bekledi. Mücahitlerin yapmış olduğu hal içerisinde ribat tuttu. İşte Allah Azze ve Celle Ali İmran Suresi 200. ayet-i kerimede de bu noktada ne yapar? Bize bildirir. Ki kişi Allah Azze ve Celle'nin dini yücelsin diye beklemiş olduğu sınır nöbeti veya ribatı var ise bu kişiyi Allah Azze ve Celle ne yapmayacaktır? Cehenneme atma halinde olmayacaktır. Fakat yaşamış olduğumuz bu zamanda kişiler vatan bekliyoruz derken veya vatanı bekliyoruz diye kendilerine gelmiş olan nöbet sırasında nöbet tutarken teröristler geliyor, iki tane kurşun atıyor. Atılmış olan o kurşundan vadesi dolmuş gidiyor. Vadesi dolmuş, hayatı bitmiş. Bu kişiye bakıyorsun, namaz yok, abdest yok, oruç yok, hac yok, zekat yok. Allah Azze ve Celle'nin istemiş olduğu hiçbir emir yok. Çoğu belki de sarhoş olarak nöbet tutma halinde dini doğrultuda yönetilmiş olan bir ülkenin savunmasını veya beklemesini yapma halinde veya durumunda değil. Bu kişiye de mi şehit diyeceğiz? Hayır. Bu kişi kendisine yüklenmiş olan dünyadaki yükümlülükleri yerine getirmek için Allah Azze ve Celle'nin dinini yüceltme adına değil, kendisini kurtarma adına gitti ve oradayken geldi, vatanın şehidi oldu. Bu vatanın eğer cennete koyabilme yetkisi var ise ahirette alacak o kişiyi cennete koyacak. Bu vatanın kişileri cennete koyma yetkisi ve durumu ne değildir?
Ellerinde öyle bir güç ve otorite yoktur. Zira bu vatanın içerisinde söylenmiş olan söz nedir? Hukuk devleti. Hukuk ne emrederse, hukuk ne isterse, bize ne gösterirse biz onu ne yaparız? Yerine getirme halinde oluruz. Din ayrı, devlet ayrı. Timurtaş Hoca Efendi bir konuşmasında şu şekilde ki hakimin karşısında şöyle bir konuşma yapıyor. Hakim kendisine soruyor. Ya Hoca Efendi, siz laikliğin uygun olmadığını söylüyorsunuz. Laikliğin dinsizlik olduğunu söyleme durumunda oluyormuşsunuz. Bunu bize bir açıkla bakayım. Sen neden böyle söylüyorsun? Alınıyor, sorgulanıyor. Ne kadar laik varsa o kadar kadın satanın ismini söylüyor ki ben onu söylemeyeceğim. Timurtaş Hoca Efendi onu ne yapıyor? Söylüyor o konuşması içerisinde. Ve orada bu konuşmalarına binaen kendisi mahkemeye çıkarılmış. Orada da şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki bir çayı elinize aldınız. Almış olduğunuz bu çayın içerisine şekeri atmaz iseniz ne olur? Şekersiz çay olur diyor hakim. Bir çorba yemeye gittiniz, karnınız aç. Sabah kahvaltısı yapacaksınız, çorba önünüze geldi. Çorbanın içerisinde tuz yok. O çorbaya ne dersin? Tuzsuz çorba deriz. Bir devlet düşün. O devletin kanunlarının içerisine de din giremez deniyor. Bu devlete ne dersin? Dinsiz devlet derim diye hakim söylüyor. Timurtaş Hoca Efendi diyor ki ben söylemedim, bak siz söylediniz. Yani dinin girmemiş olduğu bir yerde dinin içerisindeki cenneti insanlara vaat etme durumu olabilir mi? Böyle insanları uyutmak olabilir mi? İnsanları bu şekilde kandırmak olabilir mi? İnsanlar bunu niçin düşünmezler, niçin akletmezler? Bu devletin inancı veya bu devletin dilde söylenmiş olan bir söz ile Müslüman olduğu söylenmekte. Uygulama şartları İslami değil. Veya bir tane komutanın yapmış olduğu açıklama, peygamber ocağı diyorlar askerlik için dediğinde, burası Atatürk ilke ve inkılaplarının uygulanmış olduğu bir yerdir diye ne yapıyor? Kendisi söylüyor. Askerlik yapmış bulunan herkes ne yapmakta? Zaten askeriyenin içeriğini bilmekte ve algılamakta. Bundan dolayı Dinin hükümlerinin içerisine girmemiş olduğu yerde hayatını veren kişiler din adına hayatlarını vermemişlerdir. Bu noktayla ilgili de, bu konuyla ilgili de şehit kavramı içerisinde yapmış olduğumuz açıklamalara bakmakta fayda var. Zira konumuz bu söylemiş olduğumuz etkeni anlatmak değil. Ama kısaca bu yapmamız gerekli olan açıklamayı da yapmamız lazımdı bu hadisin içerisinde. Kişi Allah Azze ve Celle'nin dini uğruna canını verir ise Allah Azze ve Celle onu ne yapmayacaktır? Cehenneme atmayacaktır. Allah Azze ve Celle'nin, affedersiniz, dininin hakim olması için sınır nöbeti bekler ise bu kişiyi Allah Azze ve Celle ne yapmayacaktır? Cehenneme atma durumunda olmayacaktır. Bir de Allah Azze ve Celle'den korktuğundan dolayı sorumluluk bilinci taşıyarak ağlama halinde olursa onu ne yapmayacaktır? Rabbimiz Azze ve Celle cehenneme dahil etmeyecektir. Bunu ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize bildiriyor kardeşler. Yani şehit kavramına şöyle kısa bir öz açıklama getirelim. Şer'i, istilahi kelimeyi ve lugavi manası olarak isimlendirme durumunda olursak, kişi inanmış olduğu ilkeler doğrultusunda canını ortaya koymasıdır, canını vermesidir. İnanmış olduğu ilkeler eğer İslami ilkeler ise İslam için canını ne yapmıştır? Ortaya koymuştur ve İslam için şehit olma halinde olmuştur. Rabbim Azze ve Celle her birimizi şehitlerden eylesin. Kişinin şer'i olarak yapılmış olan anlamı ise sırf Allah Azze ve Celle'nin dine hakim olsun diye başka hiçbir şeyi gözetmeksizin çıkıp da mücadele edip o mücadelesinin içerisinde Allah Azze ve Celle ruhunu aldı ise bu kişiye şehit denir. Hadis-i şeriflerde de bunun neyi vardır? Açıklamaları vardır. Bizim söylemiş olduğumuz kelimeleri veya açıklamaları hadislerden bakmakta kendimize fayda sağlayacaktır. Söylediği sözlerle cehennemin derinliklerine gidenler kimlerdir? Son hadis olsun inşallah veya iki tane kısa bir hadis okuyalım ve kalalım. Behz bin Hakim'in babasından ve dedesinden rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştu. İnsanlara güldürmek için laf edip yalan söyleyen kişiye yazıklar olsun. İnsanları sırf gülsünler, eğlensinler, anlarını sevinçli olarak geçirsinler diye yalan söyleyen kimseye ne olsun? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiye 3 defa yazıklar olsun diye ne yaptı?
beddua etme durumunda bulundu. Biz de insanları güldürmek için laf etme çabası ve gayret içerisine girenlerden olmayalım kardeşler. Bugün insanların karşısında sussan bir türlü, susmasan bir türlü. Neden konuşursun? Konuşmuş olduğun şeyler güzelliklerden anlatırsan dinlemeye gelmezler. Boş işlerden konuşursan hepsi birden kulağını açmış dinlerler. Boş sözleri konuştuğun sana hata, dolu sözleri konuştuğun onlara ağır geliyor. En iyisi konuşulması uygun olan, hayır olan kelimeleri kullanmak ve daha fazla da konuşmamak en güzeli. Kişinin lüzumsuz boş şeyleri terk etmesi iyi Müslüman oluşundandır. Ki bu rivayette söylemiş olduğumuz sözleri zaten ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Kişinin lüzumsuz olan boş sözleri terk etmesi Müslümanlığının güzel olmasındandır. Ki Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu. Bir kimsenin lüzumsuz ve boş şeyleri terk etmesi, lüzumsuz olan ve boş olan şeyleri terk etmesi iyi bir Müslüman oluşundandır diye Efendimiz buyurdu ve bize bildirdi. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi de lüzumsuz ve boş işlere düşenlerden eylemez. Lüzumsuz ve boş işlerden her daim uzak kalan kullarından eyler Rabbim Azze ve Celle. Zira boş işlerden uzaklaşmak kişiye ayrıyeten derecesini artıran bir amel olacaktır. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Rabbim Azze ve Celle inşallah söylemiş olduğum bütün kelimeler ile kendi amellerimi düzeltmemi, daha sonra da siz duyan kardeşlerin ve duyacak başka kardeşlerin amellerini düzeltmelerini nasip eder. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bendendir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'den, Resulünden ve alimlerdendir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.